MasterChef Barış bakın sessizliğini nasıl bozdu. Onur'a, Çağatay'a nasıl hadlerini bildirdi. Barış sustu sustu ve sonunda daha fazla dayanamayarak nasıl patladı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi Barış yedeklerden gelen bir isim. Arkadaşım sen Barış'ı seviyor musun? Ve sence Barış, Onur ve Çağatay kavgasında hangi taraf haklıydı? Barış mı yoksa Çağatay'la Onur mu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi bu haftanın ikinci dokunulmazlığını kırmızılar kaybedince bir oylamaya gittiler. Bireysel dokunulmazlığı Özkan kazanıp Barış'ı direkt potaya sokmuştu. Fakat sonra gerçekten çok adaletsiz bir oylama olunca Barış eline sazı aldı ve Kaptan Onur'a dönerek sürekli olarak adaletten bahsediyorsun. Fakat adaletin ası bile sende yok. Takımı o zaman gözetseydin ya. Muratcan potaya girdi. Adama yazık değil mi? Hepiniz yemeğinizi Muratcan sayesinde yaptınız. Fakat adını bile adamın anmıyorsunuz. Adam her yere koşturdu. Ben bugün her yere koşturdum. Siz kendi yemeğinizin başına oturdunuz ve onu en iyi şekilde yaptınız diye bizi bu kadar örseleyemezsiniz. Tabağı kaybeden iki isim var. Muratcan'la Nisa. Neden herkes bu iki ismi oy atmıyor? Nisa'yı kendinizce koruyorsunuz. Neymiş Çağatay'ın yüzü asıkmış bir tane oy ona. Neymiş İrem bugün makyajını yarım yapmış bir tane oy ona. Oy böldünüz. Oylarınızın ilki Muratcan'a kesindi. Diğerlerini salak saçma yerlere atarak dikkat dağıttınız ve Muratcan'ı potaya soktunuz. Bu yaptığınız haksızlık. Ama bendeki ağırlık sizdeki teraziyi bozacak. Hepinize bunun hesabını soracağım diyerek çok sert konuştu. Arkadaşım sence bu kavgada Barış mı yoksa Onur mu haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.